Değerli izleyenler merhaba. Sivil Toplum Konuşuyor programının bölüm konuğu Anadolu Gençlik Derneği Manavgat temsilcisi Sayın Ahmet Ali Gök. Kendisiyle Anadolu Gençlik Derneği ve Milli Gençlik Vakfı'nın önderliğinde Malatya'da kurulan ve günde on bin kişiye yakın depremzedeye yemek dağıtımı yapan aşevinin kapatılması ile ilgili görüşlerine başvuracağız. Ahmet Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sözlerime başlarken öncelikli olarak sizi de tebrik etmek istiyorum. Malum babanız Muammer Gök Bey de Saadet Partisi'nden Antalya Milletvekili aday adayı oldu. Öncelikli olarak babanızın milletvekili aday adaylığı ile ilgili düşünceleriniz nedir?
Evet, babam e, yıllardır siyasi hareket olarak Milli Görüş Hareketi'nde yıllarca mücadele etmiş, çalışmış bir insandır.
Evet.
E, tanınmış bir isimdir. E, oldukça e, artı yönleri ön plandadır.
Evet.
E, tüm herkesin sevdiği, sevecen bir yapısı vardır, saygı gösterilen bir kişiliği vardır. Bu süreçte kendisine başarılar diliyoruz. Biz de duyduğumuzda kendisini tebrik ettik.
Evet. Evet.
Umarım çıkmış olduğu bu yolda Allah utandırmasın diyoruz.
Evet.
Umarım güzel sonuçlar elde ederler.
Bize gelen duyumlar arasında özellikle Manavgat, Akseki, İbradı ve Gündoğmuş'tan çok ciddi bir baskı olduğu yönünde Muammer Bey'in adaylığı konusunda, doğru mudur?
Evet, en son iki bin on dokuz yerel seçimlerde Akseki Belediye Başkan adayıydı kendisi.
Hı hı.
Çalışmaları yoğun bir şekilde gerçekleştirdiler. O süreçte başarılı bir yol izlediler. Destekleri Akseki bölgesi, İbradı, Manavgat bölgesi, özellikle Manavgat'ın kırsal kesimlerinde tanınmışlığı ön safhada olduğu için destekler var. Bu konuda insanlar aday olmasını bekleyen kesim var. Umarım bu konuda çıkmış olduğu yolda da başarılı olur. Kendisine başarılar diliyoruz.
Kanal olarak biz de kendilerine başarılı olsun diyoruz. Malum Türkiye seçime gidiyor. Bu seçim sürecinde deprem de yaşandı. Hem depremin vermiş olduğu gerginlik, hem ittifakların kurulması siyaseti gerdi. Siyasetin gerilmesiyle beraber de ne yazık ki istenmeyen tatsız olaylarla karşı karşıyayız. Örneğin dün e, sosyal medya ve basına da yansıdı. Malatya'da Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı bir saldırıya uğradı hakaretler eşliğinde. İsterseniz yönetmenimizden rica edelim. Yansıtalım, sonra sohbetimize devam edelim.
Tabii.
Arkadaşlar zor zamanlar, Allah yardımcımız olsun. Toplum olarak hep beraber birlik beraberlik içindeyiz. Birkaç tane provokatöre ben aldanmayacağım, kanmayacağım. Derdinizi dinlemeye geldim. Şurası.
Siz Allah'ı bilir misiniz lan?
Sen kimsin lan? Kimsin oğlum? Neyin Allah'ından bahsediyorsun lan? Bir dakika, sen kimsin lan? Arkadaşlar, benden yana olan
Evet, görüntüler her şeyi anlatıyor.
Evet.
Bundan sonrasını halkımızın teveccühüne bırakıyorum.
Ve ne yazık ki yine Saadet Partisi'nin önderliğinde Anadolu Gençlik Derneği'nin, Can Suyu'nun katkılarıyla Malatya'da günde on bin kişiye sıcak yemek çıkartan, kahvaltı veren aşevi valilik baskısıyla kaldırıldı. Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet, e, Türkiye'miz son dönemlerde oldukça zor bir süreç yaşıyor e, ve toplumsal olarak insanlar zorda. E, bu süreci iyi geçirmemiz, birleştirici, bütünleştirici bir şekilde yaşamamız gerekiyor. E, bugün de e, bir sel felaketi meydana geldi Adıyaman ve Şanlıurfa'da.
Evet.
Burada hayatını kaybeden vatandaşlarımız var. Onlara Allah'tan rahmet diliyoruz, yakınlarına sabırlar diliyoruz. Ve orada yaşayan halk gerçekten bu sel felaketiyle oldukça zor bir süreç yaşamakta. E, tabii e, dere yataklarına kurulan e, çadırların e, daha farklı noktalara, daha doğru noktalara konması gerekirken burada bir e, ciddi manada bir kayıp var.
Evet.
Yani bu bir yönetim krizi aslında. Bu krizi iyi yönetmek gerekirken ne yazık ki bu süreçte bu kriz iyi yönetilememekte.
Evet.
Umarım bundan sonraki süreçlerde daha bir iyi bir yönetim olur.
Peki siz Anadolu Gençlik Derneği, e, Can Suyu ve diğer Milkolar, e, Malatya Valiliği'nin günde on bin kişiye sıcak yemek çıkartan bir aşevini e, kaldırmak istemesi neye bağlıyorsunuz?
Biz depremin ilk gününden bu yana her ilimizde, her mahallemizde, her köyümüzde lojistik merkezlerimizi kurarak tüm her yere ulaşmaya gayret ettik.
Evet. Evet.
Tabii bu millet dayanışması, sivil toplum kuruluşlarının dayanışması.
Hı hı.
Bu süreçte, bu bağlamda her yere ulaşmaya gayret ettik. Tüm e, gönüldaşlarımız, tüm yurttaşlarımız bu konuda hassasiyet gösterdi.
Hı hı.
Belli bir teveccühle birlikte buralarda biz e, yeterli gayreti göstermekteyiz. Bu süreçte tabii bunu kaldırtılmasındaki temel amacı hala anlamış değiliz. E, geri adım attıkları, buradan attıkları Malatya Valiliğinin tweetlerinde de görüyoruz ki hemen geri adım attılar. Bir yanlış anlaşılma var vesaire gibi açıklamalarda bulunuyorlar.
Hı hı.
E, bu ne yazık ki e, toplumdaki duyarlılığa erişmiş değildir.
Yani şey çok enteresan geldi bana. Şimdi bu aşevinin kaldırılmasından bir gün önce Süleyman Soylu basın mensuplarının karşısına çıkıyor ve e, Türk halkından deprem bölgesine işte kahvaltılık malzeme göndermesini istiyor. Ama bir gün sonrasında e, valilik makamı ise yani kahvaltı, öğle yemeği, akşam yemeği çıkartan bir aşevinin valiliğin açıklamasına göre yer değiştirmesini istemiş ama e, aşevini oradan kaldırtmış. Şimdi burada bir tezatlık var gibi gözüküyor.
Tabii biz, evet, haddinden fazla tezatlık var hatta.
İsterseniz yönetmenimizden rica edelim. Süleyman Soylu'nun o açıklamasını bir yansıtalım, sonra sohbetimize devam edelim.
Tabii.
Esas itibariyle şu anda koli kuru gıda en çok ihtiyacımız olan meselelerden bir tanesi, ihtiyaçlardan bir tanesi budur. Üçüncüsü çay, şeker, kahvaltılık. Yine yani burada mümkün olduğunca geçici barınma merkezlerinin gerek çadır olsun, gerek konteyner olsun bunların standartlarını yükseltmeye çalışıyoruz. Önümüz Ramazan, iftarı var, sahuru var. Ee, bütün bunların planlamalarını ve hazırlıklarını da yapmaya çalışıyoruz.
Cansuyu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak depremin ikinci günü akşamdan itibaren çorba ikramına başladık. Daha sonra Eskiköy Garajı meydanına büyük bir aşevi ve mutfağımızı kurarak günde yaklaşık on bin kişiye yemek ikramımızı yapıyoruz. Öğlen on iki buçukla iki buçuk arası. Akşam da altıdan sonra yemek ikramımız var. yirmi dört saatte çorba ikramımız devam ediyor.
Evet, görüntüler her şeyi ortaya çıkarıyor zaten.
Hı hı.
Bundan sonraki süreci milletimizin takdirine bırakıyoruz, vicdanına bırakıyoruz.
Evet.
Bu süreçlerin tabii yaşanmaması devlet büyüklerimizin, bakanlıklarımızın bunu birleştirici güç olması gerekirken ne yazık ki biz bu süreçte her daim bunu yaşamaktayız.
Hı hı. Evet.
Umarım bunlardan vazgeçerler, vazgeçmedikleri her takdirde, her dönemde kendilerine zarar verdiklerinin farkına vardılar zaten.
En önemlisi de depremzede bu işten mağdur oluyor.
En çok mağduriyeti yaşayan depremzede ve şu anda
Tabii. Yani siyasi bir, tabii siyasi bir çıkar elde edilecek diye orada e, gariban vatandaş e, eziliyor.
biz bunları yaşıyoruz, bunlara şahidiz. Biz sürekli haberleşiyoruz. Bizim e, gruplarımız var.
Evet.
E, buralarda haberleşiyoruz. Kendileriyle irtibat kuruyoruz. Lojistik merkezlerimizdeki yaşanan olaylar sürekli an ve an e, gruplarımızda paylaşılıyor ve bilgi sahibiyiz.
Evet. Evet. Şimdi konuyla ilgili Saadet Partisi Genel Başkanı Sayın Temel Karamollaoğlu da bir tweet atmış. Diyor ki orada, partimizin öncülü-, öncülüğünde Malatya'da kurulan ve günlük on bin kişilik yemek ikramı yapılan aşevimizi hangi gerekçe veya korkuyla kapatma kararı alıyorsunuz? İktidarı uyarıyorum. Bu yanlış kararınızdan ve süreç boyunca sergilediğiniz bu bağnazlık ve aymazlıktan derhal vazgeçin. Aslında seçime giden bir Türkiye'de Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetinin ve onun son derece aslında tecrübeli bakanları da var şu anda organizasyon içinde. Mesela Süleyman Soylu'yu düşünelim.
Evet.
Eski Doğru Yol Partisi'nin genel başkanıydı. Yıllardan beri de bakanlık yapıyor. Yani AK Parti'nin böyle bir yola tevessül etmesi aslında AK Parti açısından da doğru bir şey değil. Bunu AK Parti'nin kendisi de biliyor. Acaba diyorum ben, burada birileri sırf Süleyman Soylu'ya ya da AK Parti Genel Başkanı'na e, hoş görünmek için, şirin gözükmek için mi acaba böyle bir yola gitti?
Farkındalar, evet.
Çünkü e, bu tatsızlıktan bir gün önce Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu kaldırılan aşevinin e, içindeydi. Orada bir basın açıklaması yaptı. Aşevinin çalışanlarını tebrik etti. Oraya yemek yemeye gelen depremzede vatandaşlara geçmiş olsun dedi.
Acaba burada sizce Taşra Teşkilatı'ndaki yöneticilerin e, cici görünme derdinden dolayı mı böyle bir gerginlik ortaya çıktı?
Evet, sadece Kemal Kılıçdaroğlu değil, diğer siyasi parti il başkanlıkları, ilçe başkanlıkları veya diğer S T K'larımız hepsi geldiler, hepsi ziyaret ettiler ve ciddi manada buradaki en büyük organizasyonu yapan Anadolu Gençlik Derneği, Yeni At, Can Suyu, Saadet Partisi'nde öncülüğünde yapılan bu çalışmaları herkes takdir etti.
Evet.
Ve ciddi manadaki organizasyonu ve teşkilatlı çalışması e, takdire şayandır. Bu süreçteki yaşanan bu olayların e, gerçekten kendilerine zarar verdiklerini yani halkımız da görüyor.
Evet.
Ama burada nasıl bir çıkış yoluna gideceklerini onlar da belki şaşırmış vaziyette.
Evet. Yani bana daha çok e, sanki Taşra Teşkilatı'ndaki yöneticilerin hani iktidara şirin gözükme derdi varmış gibi geliyor. Çünkü dedik ya az önce, yani seçim sürecinde bir partinin intiharına neden olabilecek bir gelişmedir bu. Çünkü oradaki aşevi herhangi bir maddi çıkar gözetmiyor.
Kesinlikle herhangi bir maddi çıkarı yok.
Tamam.
Tamamen vatandaşımızın gayretleriyle, çabasıyla bizler de orada aracılık hizmetleri yaparak gayret göstermekteyiz.
Ee, Ahmet Ali Bey, Malatya'daki aşevi belki işte kaldırılması noktasında ciddi baskılara maruz ama diğer şehirlerdeki aşevleri ne durumda?
Diğer e, özellikle Hatay bölgesinde yoğun bir çalışma izlemekteyiz.
Hı hı.
E, diğer on bir ilimizde de her tarafımızda lojistik merkezlerimiz devam ediyor. Seyyar mutfaklarımız her yerde devam etmekte ve e, evler ve e, çadır kentlerimize ulaşmayan noktaları sivil toplum kuruluşu olarak Anadolu Gençlik Derneğimiz ulaştırıyor.
Hı hı. En son katılmış olduğunuz programda Anadolu Gençlik Derneği Manavgat Şubesi olarak e, Hassa ilçesiyle, Hatay Hassa ilçesiyle kardeş şehir olduğunuzu söylemiştiniz.
Evet.
Şu anda e, Hassa'ya yönelik başlatılmış olan çalışmalar devam ediyor mu? Sürüyor mu? Ne durumda?
Sürekli devam etmekte, onlara ayni ve nakdi olarak yardım toplamaktayız. Türkiye'mizin her bölgesinde kardeş ilçeler, kardeş iller olarak belirlendi ve bu bağlamda ciddi manada yardım ve nakdi yardımlar devam ediyor.
Evet. Hı hı.
Aynı zamanda tabii oradaki insanlarımız, gönüllü çalışanlarımız e, yoruldular. Ciddi manada bir efor harcıyorlar. Dönem dönem değişiklikler var. Şimdi inşallah biz de bir çalışma başlattık. Manavgat'ımızdan inşallah bir araba tekrardan insan kaynaklı oradaki çalışacak gönüldaşlarımız, gönüllülerimiz olacak.
Evet.
Bu anlamda duyurularımızı yaptık.
Evet.
İnşallah buradan bir araba çıkartacağız. Zannedersem üç dört güne kadar neticelendirmiş olacağız. Şu anda taleplerimizi oluşturduk.
Evet.
Katılımcıları bekliyoruz.
Ahmet Ali Bey, e, programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Eksik olmayın.
E, önümüzdeki haftalarda yine deprem bölgesiyle ilgili gelişmeleri sizden dinlemeyi inşallah e, sürdüreceğiz.
İnşallah.
Değerli izleyenler, Sivil Toplum Konuşuyor programımızın sonuna geldik. Bir sonraki haftada görüşmek dileğiyle esen kalın.